Antalya'da faaliyetlerine devam eden Ponto MK'ya konuk olduk ve yanımızda da Sinan Bey var. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Sinan Aka, Ponto MK Manavgat Mağaza Müdürüyüm.
Kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
1985 yılında yönetim kurulumuz Sayın Mehmet Kuş tarafından kuruldu. Yaklaşık 20 yıldır bu şirkette hizmet vermekteyim.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Markamız sorulduğunda öncelikle kalite, misafir hizmeti, gelen misafirlerimize güler yüzlü, kaliteli ve uygun modeli onunla buluşturmak, onu giyindirmek, mutlu şekilde uğurlamak. Otellerimizde showroomumuz bulunmaktadır. Personelimiz turistlere mağazamıza davet edip servislerimiz gider, misafirleri konaklarız burada, alışverişini yaparlar, tekrar geri göndeririz. Hizmetleri veriyoruz, ücretsiz hizmet. Geliyor, bakıyor, beğenirse alıyor. Her müşteri alacak diye bir şey yok. Her türlü şekilde müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Buna çok dikkat ediyoruz.
Ürünlerinizden bahseder misiniz?
Bay, bayan, çocuk, deri ceket, kürk kaban, aksesuar, çanta, ayakkabı. Hani aklınıza gelebilecek bütün deri ürünleri mevcut bizde. Biz hediyelik eşyaları, hani kürklerimiz var. İşte misafirler gelip alışveriş yaptığında onlara ikramda, hediye veriyoruz yani yanında. Mutlu ayrılmaları için, bizi tavsiye etmeleri için her türlü memnuniyeti sağlıyoruz. Toplam 7 mağazamız var. 5'i Türkiye'de, ikisi yurt dışında. Mısır ve Rusya'da olmak üzere 7 tanedir. Her bütçeye uygun ürünlerimiz tabii ki bulunuyor. İç piyasa olsun, dış piyasa olsun. Bunun modeline göre değişiyor.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.